Başladı, video başladı.
Evet, selamünaleyküm gençler, ne yapıyorsunuz?
Lan biraz dikkatli olun ya. Burada insan.
Lan dur.
Ben vallahi korku oyunları.
Ömer dur Ömer. Ömer ne yapıyorsun Ömer dur. Ömer dur. Gel gel. Video başladı Ömer. E, merhaba de bakayım.
Merhabalar.
Evet.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar. Allah ben salıncağa diye bindim. Arkadaşlar gelin.
Allah.
Herkes bir eve gelsin abi. Ben e, numara şey şey numaralı eve gelin bekle.
Bana ne oldu ya?
Arkadaşlar bekleyin. on iki numaralı eve gelebilir misiniz?
Tamam.
on iki.
on iki on iki.
Geldim.
Geldim.
Arkadaşlar gelin bakın.
Merhaba.
Selamun aleyküm.
Gelin herkes gelsin. Bura benim evim.
Aleykümselam.
Ya abi durun bir bekle. Burası benim evim lan.
Yo benim evim.
Yo bura benim.
Tamam benim.
Girin girin hücum.
Kapıyı açın bana.
Tamam. La kapıyı açtık işte Ömer hadi.
Açın kapıyı.
He. Arkadaşlar burası benim evim bu arada.
Ben burayı biliyorum.
Arabaya bak arabaya.
Yürü be.
Arkadaşlar herkese roommate veriyorum.
Alabin.
Ne veriyorsun?
Roommate veriyorum. Bekleyin herkes yanıma gelsin.
Geldim ben.
Ben gelmedim.
Kapıyı aç.
Alperen'e roommate verdim. Ömer'e veriyorum.
Bir aç. Kapıyı aç.
Bana da verdin.
Bana da verin, bana da.
Tamam. E, şeye de verdim.
Bana ne oldu lan?
Ömer yapabiliyor mu? Gelin arkadaşlar şimdi herkes istediği her şeyi yapabilir. Ben gidiyorum, ben odamda takılıyorum. Siz de rahatça takılın.
Tamam, ben de gideyim.
Ben de ben ben çok benim çok uykum geldi.
Herkesin odasına gideyim. Aa, burası çok
Arkadaşlar birinin bende yatması lazım ama.
Ben geliyorum.
güzelmiş. Burası güzel.
Arkadaşlar birinin benimle yatması lazım, tamam. Şey Alperen geldi. Ama Çiğdem'le şey yatıyor.
Aa.
Ömer yatıyor. Ömer gelsin Alperen şey sen Çiğdem yat. Sen de Çiğdem yat.
Tamam.
Tamam, ben tek yatarım. Ben balkonda duruyorum.
Yok yok şey sen sen de Alperen yatacak.
Ben yatmayacağım.
Ömer gel. Ömer gel sen, sen ben seninle yatıyorum. Şey en baş oda Ömer gel.
Sanki Minecraft'tayız.
Gel gel buradayım lan gel.
Dışarı bakın, sanki Minecraft'tayız.
Aynen Ömer gel burada yatıyoruz. Gel yat.
Açın.
Oh.
Aa, benim arabam var.
Ömer şey şey Çiğdem şey e, Alper'in yanına git.
Tamam.
Gözlerim kapanmıyor benim.
Arkadaşlar ben alışveriş yapacağım birazcık.
Hadi.
Siz evde ne, ne yaparsanız yapın.
Abi.
Tamam.
Tamam.
Özgürsünüz.
Güzel.
Aa, aklıma bir şey geldi. Herkes aşağı gelsin.
Geldik.
Geldim ben. Çoktan geldim ben. Ben alışveriş, ben alışverişe çıkıyorum beyler.
Bekleyin.
Hadi görüşürüz.
Cıptıs cıptıs.
Tamam gel.
Oo, dur ben de geleyim.
Tamam herkes gelsin o zaman alışverişe çıkalım.
Neredesiniz?
Araba alın.
Gel dışarıdayız.
Lan.
Dışarıdayız gel.
Lan ben buraya düştüm.
Beni bekleyin. Arkadaşınızı bırakmayın. Lan.
Tamam gel gel dışarı gel dışarı.
Bu nasıl ev lan?
Araba alın.
Ömer bekleyin. Araba almayın şimdi. Araba almayın gel.
Geliyorum. Hı, geldim.
Arkadaşlar bekleyin. Bekleyin ben araba çıkarıyorum.
Ömer hala telefonla mı uğraşıyorsun ha? O telefon değilmiş. Hala telefonla uğraşıyor. Bırak lan şu telefonu elinden. İnternet çok gelişti.
Veren kim?
Dur arkadaşlar gelin. Gelin ben biniyorum. Ben sürüyorum, hadi binin binin.
Bindim.
Böyle araba mı olur? Allah, ben binemedim lan.
Herkes bindi.
Lan ben binemedim ha, ben de bindim.
Tamam arkadaşlar gidiyoruz.
Şey, bıçak yukarı çıktı da bir şey olmaz değil mi? Kimse göremez.
Arkadaşlar markete mi gidelim yoksa giysi almaya mı gidelim?
Giysi almaya giderim bence.
Bilmiyorum ki.
Tamam. Tamam gelin. Gidiyor.
Paralarınızı çıkartın.
Arkadaşlar benim kartta param var, merak etmeyin.
Tamam.
Hepsi benden.
Tamam.
Yo benim de var param.
Tamam sen, sen kendini alırsın.
Oo şunları. Şunları.
Tamam.
Oo bak bu güzelmiş. Alayım ben bunu.
Ben
Ya ben daha arabadan bile inmedim lan.
Ömer şey kendini üst al kanka.
Fakir oldum lan ben. Bacaklarıma bakın.
Dur ben şey
Kapıyı açtım.
Ha, bak bu da güzelmiş.
hmm, bak ben üstünü giyiyorum tekrar.
Buyurun hoş geldiniz.
Lan kim vuruyorsun? Sen kimsin lan?
Hoş geldiniz buyurun, ne istersiniz?
Lan! Lan ne yapıyorsun?
Ben artık kredi kartı şeyim. Marketçiyim.
Lan ne yapıyorsun lan? Lan! Lan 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 lan. Ne yapıyorsun lan? Allah!
Ay ben buraya gideyim.
Adam bize el kaldırar.
Hayırdır lan? Hırsız sen kime? Arkadaşlar kaçın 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 kaçın.
Saçları değiş.
Kimse yok, kaçın.
Arabaya binin, arabaya binin.
Kaçın. Bin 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 bin.
Kaçalım.
Çiğdem bin.
Bindim.
Bin.
Ben bindim.
Bin. Ömer bin.
Bindim.
Ha.
Arka...
En öne ben bindim bu sefer.
Lan kaçın. Geliyor.
Lan. Ay kaçtık.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Kaçtık.
Arkamızdan silahla vuruyor.
Salak herhalde o.
Ya bir şey olmaz ona ya. Ya ona yaparsa yapsın bir şey olmaz.
Biz gidelim. Bak arkada koşa koşa geliyor. Aa araba aldı lan, geliyor arkamıza bakın. Araba aldı.
Ya araba alsa ne olacak ya, boş ver bir şey olmaz.
Araba aldı, araba aldı.
Arkadaşlar bakın. Ben şey yapıyorum, bekleyin.
Oyun çok fazla donuyor.
Arkadaşlar bakın.
Sa
Herkes kaçsın. Herkes kaçsın. Herkes kaçsın.
Kaçın.
Kaçın lan.
Ben kaçıyorum.
Ben de.
Ben de. on iki numaralı eve gidin.
Arkadaşlar kim bu lan? Benim, bu, benim peşimde mi?
Abi.
Lan düştüm. Ben de saklanıyorum.
Ben on iki numaralı eve geldim.
Evet, Alperen sen misin o?
Evet.
Ben ben on ikiyim.
Gel gel yanıma gel. Arkadaşlar kütüphaneye gelin, kütüphaneye.
Kütüphaneye gelin.
Kütüphane nerede ben bilmiyorum.
Kütüphane, kütüphane şeyde e, giysicinin yanında. Kütüphane giysicinin yanında.
Giysi giysi nerede?
Tukue. Hadi araba,
Giy, hani
Ha tamam.
hadi araba binelim.
giysiciye gitmiştik ya, giysicinin yanında şey kütüphane var, gelin.
Çabuk yolun.
Tamam tamam.
Küçük bir yer, küçük.
Benim bacağım senin kafanın içinden geçti.
Hadi araba, hadi yerde yapın.
Bekle dur, ben onlara işaret veriyorum.
Tamam.
Hadi yerde yapın.
Arkadaşlar gelin burada burada. Bak.
Ben önümü göremiyorum. Bana yardım et.
Giysiciye gelin. Giysiciye bir gelin.
Parkın oraya geliyoruz şu an biz.
Arkadaşlar giysiciye bir gelir misiniz?
Geldim ben yürüyerek.
Nerede ki? Ben göremiyorum şu an.
Arkadaşlar bir giysiciye gelebilir misiniz? Heh, Ömer gel.
Bak. Durun. Aa geldim.
Ömer geldi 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 geldi. Kaç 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 kaç.
Ya ben doğru gidiyorum ya ben bir yerlere.
Ömer arkadaşlar herkes izini kaybettiriyor. Hadi eyvallah. Ben bisikletle kaçıyorum. Siz de bisiklete kaçın. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam arkadaşlar benim eve ışınlanın. Benim eve ışınlanın.
Doğru.
Işınlan.
Işınlandım.
on iki numaralı ev. Çabuk çabuk çabuk.
Geldim.
Evi kilitleriz, giremez.
Lan ben bagaja düştüm.
Ay.
Bagajı açın.
Dur dur dur.
Emir bagajı aç.
Dur Çi Çiğdem neredesin?
Camları kapat.
Bagajı aç, bagajı aç.
Camları kapatın.
Yok. Tamam.
Camları kapadım, dur. Açıyorum garajı. Garajı açtım. Açtım garajı.
Herkes eline silah alsın.
Çiğdem gel.
Girdim.
Dur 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 dur.
Polisi çağıracağım.
Herkes eline silah alsın.
Tamam çabuk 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 çabuk. Abi ne oluyor ben anlamadım ki, kaç dakika oldu video? yedi dakika, bir şey olmaz, hadi hadi devam devam. Ömer ne oluyor şu an?
Polisi arıyorum. Alo, alo polis.
Lan zaten, lan zaten polis var burada.
Silah falan alın arkadaşlar.
Çıkın lan.
Çiğdem neredesin?
Bagajdayım. Nerede olabilir?
Gel gel.
Geliyor.
Gel garaj, garajdan çık gel.
Oha. Şu kim lan? Şu kız kim?
Polis galiba, biz polisi çağırmadan geldi.
Aa. İyi ki geldin ablacığım. Biri bizi yakalamıyor.
Yalnız arkadaşlar bu arada bu bacon saçlı kim diyorsanız, yalnız bu benim arkadaşım Ömer. Baştan beri bu kim lan diyorsanız. Ömer bir ses ver bakayım.
Üstünü bir değiştirsin, böyle olmaz ki.
Ne yok yok değiştirmesin, bir şey olmaz.
Herkes eline silah alsın. Bana niye sıkıyorsunuz?
Arkadaşlar bir dakika. Ben o kızı banlayacağım. Ben o kızı banlayacağım. Bekleyin.
Yes, yes.
Banlıyorum o kızı. Ay.
Kaçıyor.
Lan.
Kaçıyor.
Bir tane taktik.
Ban. Banladım. Arkadaşlar bir kilidi açmayı deneyin. Kapının bir kilidini aç açmayı denesenize. Bakalım bir, birini yanlışlıkla roommate'den eledim. Hayır kapının kilidini açmayı dene.
Nasıl ya?
Hayır bak. Heh. Tamam. Alperen açabiliyor mu? Alperen şuraya bas.
Ben ben
Ha, açabiliyor.
Ha, ben de açabiliyorum.
Yok sen açamıyorsun. Dur ben sana roommate vereyim.
ben açabiliyorum, ben çıkar.
Ben sana roommate vereyim bekle.
Tamam.
Ben açabiliyorum.
Kim geldi? Kim gidiyor lan dışarı?
Lan gelin gelin.
Dışarı mı?
Arkadaşlar gelin gelin.
Kapıyı açın.
Gelin abi biz burada yemek yiyelim.
Evet, toplantı yapıyoruz. Herkes masaya gelsin.
Toplantı yapıyoruz. Herkes masaya gelsin. Ömer Çiğdem çık. Heh. Ben de şuraya gireyim.
Yavaş.
Ay Çiğdem sen de oraya otur.
Ee, oturayım ben. Oturamıyordum. Oturdum bile. <laughs>
Hayır.
Ay.
Sen.
Kim benim önümde lan?
Ömer. Ömer senin önünde.
Ömer yanıma otur.
Arkadaşlar bakın. Bu kimse bunu yenmemiz lazım ya. Bu kim lan? Abi ben gidiyorum lan görüşürüz.
Bana... Çiğdem sen bana silah mı tutturuyorsun lan? Ben gidiyorum lan. O adamı bulmadan gelmeyeceğim.
Ben de arkadaşlar kapıyı kilitleyin.
Ben de.
Hakkınızı helal edin.
Kapıyı, kapıyı kilitliyorum helal olsun.
Ben de.
Kapıyı kilitliyorum ben gidiyorum. Kapıyı, kapıyı kilitlersiniz siz, hadi ben gidiyorum.
Ben de geliyorum seninle.
Gel.
Neredesiniz? Ben de geleyim.
Ben
Elini silah al, silah.
ben bisikleti tutmadan gidiyorum.
Ben de tutmadan gidiyorum.
Neredesiniz?
Aa!
Lan Emre ya lan. Dur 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 yanlışlıkla silahımı attım. Aa gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya.
Evet.
Lan dur biri biri var burada.
Beni bekleyin.
Bir şey çalıyor.
Salak!
Lan nasıl bir şey çalıyorsun sen?
Kalk.
Dur. Arkadaşlar çılgın şeyler oluyor biz.
Emir ben senin önündekiyim.
Ha bir dakika ben ben o adam bulmaya gidiyorum. Ben polis karakoluna gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Ben de gidiyorum polis karakoluna.
Beni de bekleyin. Ben kaykayım.
Arkadaşlar bisikletle gidin.
Ben kaykayla gidiyorum.
Ben bununla gittim ama bir şey olmaz inşallah.
Emir burası ha.
Polis!
Aa, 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 aa.
Ne oldu lan?
Aa.
Ne oldu?
Lan? Neredesin? Ana! Lan! Herkes buraya gelsin. Ne oldu lan?
Ne oldu?
Ne oldu sana?
Nerede?
Bekle. İğne yapacağım.
Nerede?
İğne yapacağım.
Neredesiniz? Heh, geliyorum.
İşaret ver. Ömer işaret.
Dostum.
Ömer.
Kaç oğlum.
Ömer. Çabuk gel. Polis karakoluna gel. Bin çabuk. Doktora gidiyoruz biz.
Evet.
Evet.
Emir, Emir yaralandı.
Götürüyorum onu.
Vay git. Vay onları ben bulmazsam benim adım Çiğdem değil. Salaklar.
Allah! İyice kötüleşmeye başladı.
Doktor yapmıştı.
Ameliyata geldik. Yatın.
Gittim. Abi neredesiniz? Hemen gel gel Ömer.
Ama iğne yapacağım.
İğneceğim.
Kırmızı.
Ben en iyisi şöyle ameliyat şeyi ameliyat şeyi olayım.
Arkadaşlar merak etme. Orada iyi olacağım.
<laughs>
Merak, merak etme. Hoşça kal.
Öldü. Mezara gideceğiz. <laughs> En iyi arkadaşım öldü. Aa, burada arkadaşımı gördüm. Ama lan içeride. Bakamam, ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Emir, son kez sana bir şey diyeceğim. Senin, senin emrettiğin görevi yapamadın.
Emir Allah razı olsun senden.
Hakkını helal et.
Emir Allah razı olsun senden. Görüşürüz. Elveda.